Basında teslim olan bir PKK'nın itiraflarına yer verildiğini ve Kandil'in büyük bir yıkıma uğradığı iddia edildi. İtirafçı mağaralarda tüneller olduğunu ve doçkaların raylı sistemle bu mağaralar içine saklandığını anlatıyor. Güvenlik birimlerinden alınan bilgiye göre ise PKK'ya yönelik hava harekatlarında kullanılan TÜBİTAK tarafından geliştirilen nüfus edici mühimmatlarla bu türdeki hedefler artık imha edilebiliyor. Bu sayede mevzi içinde her ne tedbir alınırsa alınsın içeri giren mermi çok geniş bir alanı etkiliyor ve teröristler etkisiz, silahlar da kullanılamaz hale getiriliyor.
Kardeşim şimdi bak böyle düz mağaralık alan ya. Helikopterden veya herhangi bir yerden atış yaptığında mağaranın ağzına giriyor. Dikey olarak vuruyorsun veyahut hafif yatay vurabilirsin. Orada çarpar mermi, seker, tamam oradan hadi diyelim bir kere daha vurdu. Ama bu 200, 300 metre, 400 metre derinde tüneller. Orada mermi heba olur. Böyle bir özellik göstermez. Ama düz duvarı vurursan, düz mesela bir binan duvarını, onu deler geçer. Geçtikten sonra yeniden infilak ediyor. O dediği doğru. Ama burada düz bir hedef yok. Kaya hedef var. Kayanın sadece ağzını parçalar, o kadar. TÜBİTAK'tan alakası yok bu olayın. Oraya girilecek, biraz emek verilmesi lazım. Anlattık. Mağaranın içine girecekler. Efendim, en az 40-50 ton TNT'ye ihtiyaç var. Trinitrotoluen. Efendim, güzel hala dolduracaklar. İstiyorlarsa amonyum nitrat, amonyum sülfat gübresi de 10-15 ton da ondan koyarlar üstüne. Daha renkli olmasını istiyorlarsa. Sonra duvarla kapatılacak o. Yani emek verecek o, biraz uğraştırır. Yani birkaç aylık işleri var. Duvarla, beton duvarla kapat. Çok kalın mesela 5 metre, 4 metre kalın duvar yapılacak. 4 ayrı fitil de yapılır sağlam olsun diye. Ateşleyeceksin. O çocuklara da haber vereceksin önceden. Ey mahlukat, ey haşerat. Sürekli yayın yapacaksın. Burayı boşaltın. Bura tepenize göçecek diye. Ey mahlukat, ey haşerat, ey mahlukat, ey haşerat. Sonra çıkar onlar. Kış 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 diyeceksin. Tamam mı? Sonra gümbür gümbür aşağı indireceksin. Olay bu. Bir daha da oraya giremezler. Normal anlattıklarıyla öyle bir şey olmaz. Teknik olarak olmaz. Yani bilimsel olarak isterseler kendileri anlatsın, ben de anlatayım. Mümkün değil. Yani mağaranın yapısı açısından mümkün değil. 1,5 metre falan, 2 metre falan mağara ağzı var. Yandan giriyorsun. Mermiyi sen nereden vuracaksın da nereden mağaranın içine? Hayır, şey olsa mesela bu Katyuşa roketi gibi mağara içinde yol alsa mermi, bu olabilir. Yani mesela vurup delip vurup delip öyle yol alsa, öyle bir şey yok.
Yani ilk dönemeçte biter iş. Ama tabii mağara içinde çok ciddi basınç oluşur. Yani eğer şey değilse, yani bir açıklık, hava alma yeri falan yoksa, başka bir yere geçme imkanları yoksa, o basınç tabii öldürücü etki yapabilir. Yani mağara ağzındaki bir infilak içeride de çok yüksek basınç meydana getirebilir. Ama mağaralar çok uzun. Derinliği çok uzun, iki ağızlı genellikle. Başka yerler açılıyor. Bir de o patlamadan önce söylenmesi lazım boşaltın diye. Yani benim stilimde öyle bir şey yok. Yani adamların öldürülmesi değil, caydırılıp kaçırılması düşüncesi var bende.